Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk efendim.
Ne kadar büyümüşsün. Ne güzel bir kız olmuşsun sen böyle. Ha? Gel kızım, gel. Otur şöyle. Nereden başlasak diyorsun değil mi? Önce bir elimi öp bakalım. Affet beni kızım. Böyle olmasını istemedim. Seni ve anneni düşünmediğim tek bir gün, tek bir saat bile olmadı. Bunu hep kalbimin üstünde taşıdım.
Baba.
Neden bizi bıraktınız? Neden? Neden? Baba! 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 Yetişin! Yetişin, babam ölüyor! Yetişin! Yetişin! Babam ölüyor! Yetişin! Yetişin! Yetişin!
Mehmet, Mehmet Bey. Mehmet Bey. Tamam, tamam. Sarsmadan, sarsmadan, yavaş. Sarsmadan. Sarsmadan, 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 yavaş. Sarsmadan.
Yavaş, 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 yavaş.
Beyim, Mehmet Bey.
Ha? Bir sen eksiktin. Gerçekten bir sen eksiktin vallahi. Gel gel. Gel kopar da bugün tamam olsun gel. Vallahi ne olur hatırım kalır bak ne olur kolumu falan ısırmayacak mısın gelsene. Şişt, ne oldu ya? Korktun mu? Ha? Korktun mu? Şişt, baksana bana. Korktun mu? Söyle.
Bence şansını fazla zorlama, sonuçta köpek bu. Kampçılardan mısın sen?
Ha?
Oh, aferin oğlum. Şurada ileride kamp yapan tipler gördüm. Onlardan mısın?
Şey, şey ben...
Tamam, korkmana gerek yok. Burası yasak değil. Yalnız arkadaşlarına söyle, derenin bu tarafına geçmesinler. Orası özel arazi.
Sen burada mı yaşıyorsun?
Bir gün yaşamayı umuyorum. Daha içerinin işlerini tam... Murat ben. Çiftlikte yaşıyorum.
Gülizar.
Gülizar mı?
Evet Gülizar, aynen Gülizar.
Gülizar Sepetçi.
Evet. Ya, şimdilik. Yani eğer sepetçiler beni sağ bırakırlarsa soyadım da değişmez herhalde.
Ben seni buraya getiren adamın oğluyum.
Aa, Veysel Bey'in.
Hı. Babam çiftliğin kahyasıdır. Da sen burada ne yapıyorsun? Babanın yanında olman gerekmiyor mu? Nasıl geldin sen buralara?
Ben, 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 ben de bilmiyorum ben. Ben babamın yanına gittim.
Ay neden baba deyip duruyorum şu adama ya anlamıyorum ya. Neden baba deyip duruyorum?
Gel şöyle otur istersen. Gel şöyle. Gel. Şöyle otur. Otur bir rahatla. Yaşadıkların kolay değil. Sana sıcak bir çay yapmamı ister misin? Hı? Yalnız beklerken köpeğimi taciz etme. Tamam?
Şişt. Şişt. Kız mısın sen erkek misin? Dişi misin sen? Kusura bakma biraz sert çıktım sana. Ben Gülizar. Kızmadın değil mi bana? Ha? Kızdın mı? <laughs> Çok komik bir şey. Murat. Murat.
Mine? Ne oldu?
Ya bu fırsatçının burada ne işi var? Sen gitmedin mi hala?
Mine ne oluyor? Ne bu halin?
Şş, bana bak al yanaklı. Neydi senin adın tanışmadık da?
Mine, anladığım kadarıyla siz kardeşsiniz. Bu yüzden kelimeleri biraz dikkatli seçelim. Sana da söylüyorum Gülizar.
Sen kime fırsatçı diyorsun bacım? Mine? Mine ha? Sen ufak mı doğdun böyle? Ha?
Ama böyle kazık kadar olunca da söyleyeyim o isim olmuyor canım.
Senin baban getirtti beni baban Mine Hanım. Anladın mı? Ben bir babam olduğunu daha bugün öğrendim geri zekalı.
Allah'ım. Murat beni şununla muhatap etme ne olur. Hadi babam çok kötü. Hem de bunun yüzünden.
Ben buraya kendi isteğimle gelmedim.
Sevgilim ne olur gidelim lütfen.
Mine, problem nedir ha? Bana bir söyler misin? Bir kendine gel. Öfkeleneceğin kişi Gülizar değil. Ha, illa problem çıkarmak istiyorsan da benim yanımda çıkartma. Tamam?
Vice. Demek Kahya'nın oğluyla evin prensesi kuytularda aşk yaşıyor. Güzelmiş ama süper klişe.
Alo.
Biz sözlüyüz canım.
Çok sürmez. Kardeş acı söyler.
Mehmet Bey'i kaybettik.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.